Merhaba arkadaşlar, Battlefield Bad Company 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölüme geçiyoruz. Cold War. Bölüm bölüm olacak. Görevleri ayrı ayrı bölümler halinde yapacağım. Artık kaç dakika sürerse. İlk bölümde de bir görev vardı. İlk görevi yaptık. İkinci bölümde ikinci görev bu şekilde gidecek artık. Soğuk Savaş. Ses çok açık galiba. Neyse bakalım.
There we were.
Tamam, sıkıntı yok, ses iyi.
We were here in Russian territory to back up a U.S. counterintelligence operation.
Yine pusudayız herhalde.
Support mission, they said.
Hep pusuyoruz zaten, adamlar geliyor dalıyoruz.
Is it?
I can't believe you're leading us through another minefield, Haggett.
You all are some
Stupid people. Hey, the foreman down there, Marlowe. How much time? Hand off Problem.
Ne kadar zamanımız var? 7 dakikadan az. Dın dı dı dın dı dı dın dı dı dım ts dı dı dım dı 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 dım dı dı dım dı dı dım dı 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 dım. O müziği bunda da kullansalar çok güzel olurdu.
GPS is getting no strikes on our guy down there. Are you sure he's here, Sarge?
Yeah, if HQ didn't fuck us with old intel.
What are the odds of that? Whatever.
İncelemeden çok daha çok rehber videosu olacak bunlar. Yani oyun incelemesi yapmak bana göre değil zaten. Ben daha çok rehber videosu çekeceğim.
You got my back for real.
Geçemediğiniz bölümleri bu şekilde izleyerek geçebileceksiniz.
Got last mission. Marlowe, you got point. Our guy's gonna be out there all alone if we don't hurry up. Let's go.
Dalıyoruz herhalde. Artık gelseydi. Pusuyorduk, ne oldu? Kimse gelmedi mi? Aha.
We're gonna need to deal with them sooner or later.
Ben dalarım ki onlara. Beklemem ben.
Sooner it is.
Biz hangisiyiz acaba? Aha. Pusu yok, tamam. Yine dalacağız. Ama sessiz koşuyoruz sanki. En öne geçmeyeyim de şu şerefsiz önden gitsin. Ölürse o ölsün. Aman. Ha, pustuk mu? Vallahi pustuk.
Wait, wait. Patrol. On my go.
Kim geliyor lan?
Screen is on my way.
Aha. Dalarım ki ben buna. Aha, sıkılmıyor.
3, 2, 1.
Aha. Sayıyor. Allah! Dal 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 dal. Ananı siktim liseli. Topla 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 ganimet.
I got you, BB. Contact now. Let's get into position.
Ne yaptık şimdi, pusudayken adamları mı indirdik? Şerefsizlik değil mi şimdi bu? Ayıp değil mi? Babam. Burada niye pustuk, kimse yok? Ha, sinematik girdi.
Oh, shit. That's our agent.
Kim bunlar? Ne yapıyor lan, sürüklüyor adamı?
Let's go. Archangel, this is Bravo 2. I got eyes on vehicle and possible HVT subject.
Babam, babam. Şu keli vursaydı kafadan ne güzel olurdu be. İndir lan keli. İndir keli be.
Archangel, requesting kill one subject ASAP.
Kelinden vur şunu ya. Hadi.
Sarge.
İzlemeyin oğlum, vurun şu keli ya.
Mobile.
Lan vurun ya, kaçtı herif. Gerizekalı izliyor ya. Hepimiz öleceğiz.
Let the piece of shit go. You ain't got shit on no one unless I say the fuck down.
Bari o erken ölsün.
Your time will come. Archangel, subject is gone. Vehicle is still present.
Bravo 2 actual, the town has been declared hostile. Secure the vehicle.
That's a solid copy, Archangel. Out. You heard the man.
Onu duydunuz. Bu benim galiba.
Okay. My fucking situation ourselves.
Dalıyoruz mu? Şehre gireceğiz herhalde.
Just move.
Arka taraf neydi? Yok, aynen şehre giriyoruz galiba. İyi bari evlerin arkasına saklanırız. Ne bu? Allah, ordu geliyor. Ne diyor? Sol. Ha, bomba. Sıkarım. Sıktım. Arabayı mı, tankı mı patlatacağız? Tank mı lan o? Of. Orospu çocuğu. Orospu.
Orospu. Neyse yeter bu kadar, bence dalalım. Lan benim beklediniz bitmek için. Heh. Geber piç. Şurada bir şey var. Yok, insan değilmiş o. Adam değilsiniz ulan. Sizi adam sandık. Aa, nerede? Aha, buldum seni. Oç. Ah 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 ah. Vurdu. Göt. Düşman mısın lan sen? Değilmiş. Amına amına Allah. Uf. RPG sıyırdı. Uf. Kim lan o? Şurada bir pezevenk RPG sallıyor. Bulsam sikeceğim belasını da. Uf. Amına kodum. Tell me what you want, what you really, really want. Tell me what you want, what you really, really want. Kim var lan burada? İndiririm lan hepinizi. Headshot atacağım sana. Sen benimsin. Kalk lan geri. Gözünü seveyim kalk geri. Sen benimdin. Aha adamsın lan. Ağzına sıçtım. Şarjör boşalttım, adam ölmedi. Sikik. Ay ibne. Git lan buradan. Tell me what you want, what you really, really want. Niye öldüm ben? Niye ölüyorum? Bizim mi bu? Bizim. Bizim ibneler. Bir yerlere geldik ama dur bakalım. Allah. Otobüsün içi adam dolu. Çök lan çök lan çök. Tara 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 tara. Uf. Göt. Vurma lan. Tutturamıyorum. Uf. Nerede o pezevenk? Peç ne lan? Yavşak. Man down. Ram pa pa pam. Ram pa pa pam. İndi mi? İndi. <laughs> Oo. Oo.
Aşağıda map var da hiç bakmadım daha. İkinci bölümün ortasındayız ve ben hala hiç kullanmadım bile. Nereye gidiyoruz? Niye buraya çıktık? Ne yapacağız la burada? Pompam var. Allah. Pusu almış. Up. Ağlayınızı sikerim. Adam mı oldunuz lan? Piç. Oraya mı inmem gerekiyor? İneriz. Lan inmem. Şurada mıydı o? Nerede o? Allah. Aa uçtu. Aa evin içinde var bir tane. Lavuk. Göremiyorum ki. Sıkmayın ulan. Seni buldum. Seni buldum piç. Allah. Oha. Oha. Yok artık. Ne yaptınız lan? Kaç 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 kaç. Hanginizdi lan o? Hanginizdi lan o? Kim lan o? Piç. Oo. Girdiğin yere geri, çıktığın yere geri gir ibne. Bak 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 geri girdi. Çıktığı yere geri girdi. Kafanı gördüm. Oo. Kim sıkıyor lan? Şuraya gitmemiz gerekiyordu galiba. Ben direkt daldım yalnız. Yürek yedim geldim lan ben. Senin ağzına sıçarım. Ne oluyor? Hassiktir. Uf. Uf. Ne bok yiyeceğiz?
Bravo 2, fire mission is coming online. ETA 1 minute. Hold fast.
Şunu bir tarayamadım ya la. Piç. Piç. Bombaladı. Kim girdi lan buraya? Buraya biri kaçtı.
Just keep your head down and stay out of that thing's contact.
Lavuğun biri, aha bu.
Come along.
Yavşak.
But there won't be anywhere else to hide in 30 seconds. Well, dig a fucking hole.
Oha, evin ağzına sıçmış. Ne diyor? Bring up binoculars. Dürbünleri çıkardık.
Bravo, designate the target.
Set as target. R1 ile hedef belirleyeceğiz. Ha, belirledim.
Get Bravo.
Ne yapacağız?
Keep your eyes on the sky.
Turuncu çıktı şuradan. Aha, şeymiş o. O siktir. O siktir. İstediğimiz zaman yapabiliyoruz mu bunu? Çıkar. Şuraya hedef belirlesem. Olmuyor mu la? Tüh la. Ağzına sıçtı uçaklar. Dalayım mı? Dalmayacağım. Siz dalın. Ben dalarım sonra. You know what you want to really really want. You know what you want to really really want.
Come on. That target vehicle's got to be up ahead.
<clears throat> Mini game videolarına tekrar başlayacağız Minecraft. Batu'nun bir internet sorunu olmuştu. Batu ile beraber tekrar mini game videolarına başlayacağız. Ben de tek başıma çekmiyorum, fazla sıkıcı olur diye.
See this mounted left side, four soldiers.
Piç. Ah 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 ah. Hah, duvar yıkılmadı, iyi. Ya oğlum ibne misiniz? Dokunmayın duvarıma. Of of. Yedim mermiyi. Şurada bir lavuk gördüm sanki. Yok. Yıkıldı lan ev. GTA'da da yıkmıştık en son bölümde. Ben gitmem oraya. Siz gidin lan. Ha siktir. Beni gönderiyorlar önden, hiç kimse gitmiyor. Tuzağa düşürecekler beni akılları sıra ibneler. Bizim adamlar bizden de ibne. Ha, bizden mi o? Ops. Mesaj geldi, dikkatim dağıldı. O kadar diyorum, atmayın.
Ya ölseydim? Kim verecekti bunun hesabını? Ya kim o ya? Baba baba bam baba. Nereye kaçtı o? Ah, pezevenk. Ağzına sıçtım. Aha, binebiliyoruz mu buna? Oh yeah. Oba. R2 L2. Telefon çaldı. Kusura bakmayın. Hop, ah, geldim. Nasıl kullanacağım lan bunu? Düzgün sürülmüyor bile. Heh, atla. Atla pampa. Atla lan. Nasıl atlayacak bunlar? Hop. Lan lan lan, çapraz ateşte kaldım ATV ile. Ben bundan inmem. Bana ezeyim mi? Boşver. Allah Allah, kaç kaç kaç. Nişan alacaktım, şey yaptım. Bomba attım. Piç. Neredesin lan? Ah, çükünden vururum seni. Bu bizden mi? Bizdenmiş. Kim lan o RPG ya da tank? Aha. RPG. İğrenç espriden dolayı özür diliyorum. Allah, vurdum. Kim lan o? Of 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 of. Of, ölüyorum. Siktiler. Siktiler abi. Kim var lan orada? Şunun dışında. Şu lavuğun dışında. Vurabildim mi? Lan vuruyorum ya. Ananı mı sikerim illa? İlla ananı mı sikerim? Onu mu istiyorsun? Al. Pezevenk. Tutturabilsem. Allah, tutturamıyorum ki. Havadan mı vurdu? Bana mı öyle geldi? Havadan mı vurdu lan? Attım bombayı, havadan mı vurdu? Al amına koyayım, bunu da tut. Tut bunu da. Al bunu da tut. Bununla olmayacak bu iş. Sıçtılar ağzıma. ATV ile mi bassam, ne yapsam? Set target yapabiliyoruz mu? Bak işte ya, olmuyor.
Ne bu ya? Of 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 of. Ağzıma sıçtı. Nasıl dalacağız oğlum biz buna? Gidemiyoruz ki. Adam ağzımıza sıçıyor. Şuraya koş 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 koş. Oğlum bizimkiler niye yardım etmiyor? Of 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 of. Şunu bir reload yapalım da. Şimdi karşıya koşacağız şuraya. Hadi. Aha. Kaçma lan. Of. Oba. Ah siktir. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Siktiler. Çıktığım anda ineceğim gibi geliyor. Ulan nasıl öldüreceğiz bunu? Gel geri gel. Bombam da kalmadı, çok güzel. ATV'yi mi sürsem üstüne? ATV gitmiş. Hah burada. Süreceğim ulan. Ölürsek de artık hayırlısı, yapacak bir şey yok. Aa neredeyim lan? Lan! Lan! Amına koyayım. Amına koyayım. Ağzıma sıçtılar. Ağzıma sıçtılar. Piç. Geri geleceğim oğlum. Seni bulacağım. Sırf bu herif yüzünden video uzun olacak bak şimdi. Ananı sikmeye geliyorum ananı. Ananı sikmeye geliyorum. Yok artık. Buraya attı ya. Araba gelecek şimdi değil mi? Bak geldi piç. Anam kaç kaç kaç. Çok geri attı ya. Ay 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 ay. Uzat lan kafanı. Uzat lan kafanı. Çıkar lan o kafayı. O kafayı çıkar, sikmeyeyim belanı.
Öldü mü la bu? Aa, bu lavuk da ölmüş. Hop. Yani kimse kalmadı mı? Kusura bakmayın arkadaşlar. Bölüm kamera kendinden kapandı. Ben de anlamadım neden kapandığını. Hala aynı yerdeyim. Kamera kapandığı anda sesini duydum. Onu fark ettim. Ve geri başlattım. Yani herhangi bir değişiklik olmadı. Hiç saniye falan da kaybetmedik. Senin kafanı sikerim. Ağzıma sıçtı. Uf. Uf. Bunun arkasından dolanmak lazım. Şuraya yetişebilir miyim? Hadi 1, 2, 3. Hadi Allah. Galiba siktim. Aynen, tamamdır. Ama buradan şimdi nasıl kurtulacağız? Şu an düşman topraklarındayız. İbnenin arkadan dolanıp hallettik olayı. Senin de ağzına Allah Allah Allah. Geber geber piç ibne yavşak lavuk göt. Bitti mi? Hepinizin sonu böyle olacak. Uuu. Uuu. Allah, RPG mi o? Öl lan. Düşmüyor pezevenk. RPG var mı orada? Bitti mi? Oğlum siz gidin lan. Heh, gidiyorlar valla. Şu bölüm bir bitseydi. Senin silahını alırım. Ne o? Güzel silahmış. Bir dal alırım. Ama alamadım. Kalaşnikov'a benziyor da aşağıdaki. Dürbünlü scope falan var. Beğenmedim ya, boşver. Bu nasılmış? Yavşak. Yavşak. Ağzınıza sıçacağım sizi. Neyse hadi gidelim.
Aa, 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 aa. Ne yapıyoruz? Kaçıyoruz mu? Kaçmak bize göre değil ama. Reload yap şunu baboş. Of. İbne ne güzel vurdu. Seni amcık. Oo, ağzına sıçtım. İyi kurtuldu bu. Oba. İkisi de gitti. <laughs> ATV boş geliyor. Aha. Dönme, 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 sen dönme. Gelme lan. Şoförü vurabilir miyiz? Şoförü vurur muyuz? Vuramadık. Şoförü bombayla vuracağım. Gel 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 gel. Amına koyayım senin. Lan içime girdi la. Of. Of. Kaç bombamız kaldı görebiliyor muyuz? Acaba hangisi bomba? 7 mi? 6 çarpı 04 diyor. Aa! Nasıl vurayım lan onu oradan? Vuruyor şerefsiz. Vurma lan. Al amına koyayım. Yan tarafı vurdum. Al amına koyayım. Aa, bomboymuş. Yo değilmiş. 7 tane diyor hala. Kaçtı o. Ölmedi. Ne yapacağız lan? Kaçtık mı? Bitti mi? Bitti bence. Bitmedi mi? Bitti. Ha. Aa, geliyor. Gelme lan. Uf. Vurmasam boku yemiş miydik? <laughs> Yedik herhalde bu ya. Ya bitmedi mi? Biteydi iyiydi. Aa siktir, dönmez değil mi o? Dönmez değil mi o? Çek şunu. Ağzına sıçayım. Duyamıyorum, sağır oldum. Lan nasıl vurayım? Oraya dönmüyor ki. Ağzıma sıçtı. Ağzıma sıçtı.
It's a fake.
Arkadaşlar video kesildi. Hafıza kartımda olduğu için.
Dummy.
Birkaç tane fotoğraf sildim idareten. Bölüm bitti.
Weapon.
Helikopter düştü kendiliğinden. Ben bir şey yapabilmedim. Vurduğumu zannetmiyorum. Video iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve beğenin lan.
Can you do that for me?
Sıçtırmayın ağzınıza, beğenin.
We can do that.